Yarım saate dönmüş olurum.
Kusura bakma. Seni yalnız bırakamam. Kartal Bey'in talimatı.
Anne, beni mi bekliyordun sen?
Ah, <laughs> seni bekliyordum anneciğim. Nasıl geçti okul bakayım?
Çok güzel.
Güzel mi?
Geliyor musun?
Nereye? Ben de geleceğim.
Anneciğim Tuna halam biraz hasta olmuş. Ben onu doktora götüreceğim. Hala gelmek istiyor musun?
Yok.
Tamam peki gelirken sana şu ışıltılı deniz kızından alayım diyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hadi bakalım. Ben yokken söz dinle, tamam mı?
Hı hı. Annem bana ışıltılı deniz kızı alacak.
Gerçekten mi? Ne güzel. Bunlar da bu aralar pek bir kanka oldu. Hadi hayırlısı.
Hastanın durumu biraz özel. Personel dışında izin yok.
Bekliyorum.
Aa Azize, hoş geldin.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz patronçam. Yeni bir organik bakım yağı getirdik. Hazırlatayım ikinize.
Sonra işimiz var, arkada olacağım ben.
Peki, buyursunlar.
Anlat bakalım ne var ne yok.
Zorba zorların küçük kızına gitmiş bizim kızlardan ikisi medikal masaj için.
Bir şey çıkmış mı?
Telefonunu kopyalamışlar.
Bilişimci çocukların gösterdiği gibi değil mi? Fark etmeyecek hiçbir şey.
Hayır efendim.
Babamın mı o?
Hı hı.
Babam mı yapmış bunları?
Hı hı.
Ben bile bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
Bu yayılırsa itibarı biter. Ortaya çıkmaması için elinden geleni yapar.
Seni öldürmek de dahil.
Uğruna adam öldürmeyeceği sır Barbaros Karakaya'yı durdurmaz ki.
Dede, ne işin var burada?
Seni özledim, görmeye geldim. Gelemez miyim?
Ha, hoş geldiniz.
Hocan mı? Hoca hanım. Nasıl bizimki? İyi mi?
Çok iyi. Yurt dışında da seçenekleri olacak. Portfolyosunu yollayacağız.
Öyle mi? Çok iyi, çok iyi.
Dede senin bu Azize ile ne işin var?
Konuşuruz. Sen sadece ona yakın olmaya bak. Hadi yemeğe.
Tamam, arkadaşlara söz vermiştim. Bari onlara haber vereyim.
Tamam, git ver. Kuzey yurt dışına gitmeyecek. Çocuğa gaz verip durma. Şimdi sakin bir yere gidelim.
Azize. Ya öldüm meraktan. İyi misin? Değilsin tabii. O acayip tiplerin arasında. Zorla mı tutuyorlar seni?
Yo.
Kartal mıdır nedir, iyileşmedi mi hala?
Neden? Biri sana bir şey mi dedi?
Yok. Zor görüştürdüler ya bizi ondan.
Neşe, benim acelem var. Gitmem lazım.
Azize! Azize! Ya ne zaman döneceksin? İznin bitti bitecek.
Belki dönmem.
O Alpanlar yüzünden mi? Ya konuşsana komiserle. Sen nereden tanıyordun Okan komiseri?
Eskiden.
Ha. Şu boksör çocuğu da o getirmişti ya. Acaba dedim oradan mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.